Çok bir zaman kalmadı. Önümüzdeki hafta artık TÜİK beşinci rakamı açıklayacak. E şimdi izleyen izleyicilerimize elle tutulur. Hani birçok şeyi konuşuyoruz, tartışıyoruz, bu meseleler gündemde kalsın diye. Bu kısımda S S K Bağkur emeklisi için, memur emeklisi için, en düşük emekli aylığı alanlar için en son biz bir hesap yapmıştık. Ben onu bir tekrar hatırlatayım dilerseniz. E, yüzde on üç virgül otuz S S K Bağkur emeklisi, bu Merkez Bankası'nın anketine göre Ocak ayında yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi memur emeklisi, en düşük emekli aylığında ise on dokuz bin yüz yirmi altı T L. Hani bu rakamları sizle hesaplamıştık. Kasım'da ne bekliyoruz? Bunu belki ilk defa görenler şaşırabilir. Enflasyonun yüzde bir virgül elli dokuz çıkması bekleniyor Kasım ayında.
Aralık ayında bir nokta elli sizinle birlikte geçen ay konuşmuştuk.
Hı hı.
Biri bir elli dokuz, biri belli. Belki bu ay bir elli dokuz değil bir elli yaparlar. Aralığı bir elli dokuzda kapatırlar. Yani kafalarında aslında emekliye özellikle verecekleri artışı düşük tutmak için bu Kasım ve Aralık ayında sürekli enflasyonu olması gerekenin daha altında e, tutuyorlar. Bugün giyim sektörüne bakın. Herkes monttur, çizmedir, çocuğuna ayakkabıdır onları alıyor. Hepsindeki artışlar gözle görülür düzeyde. E, Kasım fırsatları, işte indirim yapıyoruz diyorlar. Önce fiyatları, etiketleri yükseltiyorlar. Sonra onun üzerinden bir indirim yapıyorlar. Tüketiciyi de bu anlamda kandırıyorlar. Yeteri kadar e, denetleme de yok. Yani bir elli dokuz gibi belki bir enflasyon yok ama TÜİK'in açıklayacağı bu civarda bir şey olacak.
İşin ilginç yanı diğer ay Aralık ayı içinse onu da söyleyelim bir on altı. Tabii bunlar Merkez Bankası piyasa katılımcılarının anketi.
Evet, doğru.
Yani hani bir elli dokuz, bir on altı eklenecek rakamla birlikte yüzde on dörtleri zar zor, hani yüzde on dörtleri bile bulmayacak. S S K Bağkur emeklisinin bir rakamı, memur emeklisinin yüzde yirmiye yakın bir rakamı, en düşük emekli ayında da on dokuz bin iki yüz liraya geçmeyecek bir rakamdan, hani yuvarlayarak ben bu hesaplamaları söylüyorum. E, geçen hafta birçok ulusal basın e, yayın organında e, şu haber yer aldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla Çalışma Bakanlığı e, emekliler konusunda, emekli artışları konusunda e, çalışma yapıyor diye. Bunu bir sormak istiyorum. Yani burada bu detayı nasıl değerlendiriyorsunuz ve haberlere düşmesi artık çok da bir zaman kalmadı. Bu çalışmanın detayı üzerine biraz konuşmak lazım. Biz de izleyicilerimize sorduk bu çalışmayı ne olarak düşünüyorsunuz diye. Onlar da ankette cevaplandırabilirler.
Aslında çalışma yapmaya gerek yok. Diyoruz ya, dijital çağdayız. Kaç tane emekli olduğu belli. Önümüzdeki dönemde kaç kişinin emekli olacağı da aslında belli. Maliye Bakanlığı'nın elinde bir bütçe var. Genel bütçe iki bin yirmi altıda. Buradan emekliye ne kadar pay vereceğiz? O da belli şu anda. Fakat gelecek tepkilere göre gerek sendikalar, gerek dernekler, gerek vatandaşın sokak röportajları, gerek milletvekillerin geri dönüşleri. Bakın hepsinden gelen tepkileri takip ediyorlar ve bunun sonunda Çalışma Bakanlığı'nın bütçesini ya arttıralım diyecekler ki zaten Çalışma Bakanlığı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı değişikliklerle bu bütçeyi arttırıyor. Daha önce de konuşmuştuk. İşveren payları yüzde bir artıyor. Bütün borçlanmaları prim esas kazancı yüzde kırk beş üzerinden alacaklar artık iki bin yirmi altıda. Dolayısıyla G S S artıyor. Bütün bunları topladığınızda zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleri artacak.
Şimdi neyi bekliyorlar? Diyorlar ki biz bu artan gelirleri neredeyse gelir gideri karşılayacak düzeye getirmiştik ve emekliye düşük artış veriyorduk. Kâra geçecektik neredeyse. Fakat emekliler baskı kuruyor. Bu baskıyı bir görelim. Gerçekten o baskının sonucunda hele ki bir de iki bin yirmi yedide mi seçim yapacağız? iki bin yirmi altının sonunda mı bu seçimi açıklayacağız? O duruma da bir bakalım. Anketlere de bir bakalım. Maliye Bakanlığı'nın bütçesinden bir kısmı alıp Çalışma Bakanlığı'na aktaralım. Ama bu tepki olmazsa o zaman da hiç gerek yok. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla yıl sonunda on üç buçuk civarında S S K Bağkurlu'ya veririm diyor. yirmiye varmamış, yani on dokuz yetmiş yedi aşağı yukarı e, memur emeklilerine verilecek artış.
Hı hı.
Onlara da öyle bir artış verelim diyorlar. Seyyaneni iktidar tarafı zaten hiç dillendirmiyor. Biz söylüyoruz seyyaneni ya da işte bir ara ana muhalefet partisi de e, kısa bile olsa söyledi. Onun dışında refah payı. Refah payı da hep söylüyorum, bana kızıyorlar ama memur emeklilerine gelecek rakamla S S K Bağkurların arasındaki rakamı kapatacak kadar yüzde beş kadar bir refah payı verdik. İşte yüzde dört refah payı verdik. Onu da böyle ağdalı ağdalı büyük bir şey veriyormuş gibi söylerler ve konuyu kapatırlar. Seyyanen bir artışı emekliler çok büyük tepki göstermedikçe, yani Türkiye Emekliler Derneği Başkanı masada yeri var, gidip de Çalışma Bakanlığı'nın masasına yumruğunu vurmadığı müddetçe kimsenin bu artışı vereceğini ben düşünmüyorum. Muhalefet partileri de çok dile getirmiyor. Seyyanen zam, seyyanen zam diye muhalefet partisi baskı kursa niye kurmuyorlar onu da anlamıyorum. O zaman bu gerçekleşir.
Burada seyyanen zam meselesi öyle bir şeye doğru evriliyor olabilir mi? E Y T meselesinde olduğun, olduğu gibi muhalefet ve iktidar seçim döneminde çok ciddi bir yarışa girmişlerdi E Y T üzerinden. Sürekli bir el yükseltiyorlardı. Siz de çok yakından takip ettiniz. Biz de işte anlattık, aktardık haberlerini. E bu seyyanen meselesini de işte son dakikaya bırakalım, seçim dönemine gel- kalsın, orada bu yarışa girelim diye bilinçli olarak karşılıklı böyle bir sürece mi sokmaya çalışıyorlar acaba?
Ya olabilir tabii, burada ana muhalefet partisi bayram ikramiyelerini bir ara dile getirmişti. Önce iktidar yok biz bayram ikramiyeleri ne saçmalıyorlar. Tabii onlar e, işin başında değiller, öyle karşıdan konuşmak kolay, nasıl ödeyeceğiz dediler. Sonra bayram ikramiyeleri kendileri dile getirdi ve uygulamaya koydular.
Hı hı.
Düşük de olsa bayram ikramiyeleri koydular. Eksikler var, bazı banka sandıklarındakiler, emekli olanlar bayram ikramiyesi alamıyor ama sonuçta bayram ikramiyesi diye bir şeyi getirip yerleştirdiler. E şimdi memurların çok düşük maaş aldığı konuşuluyordu. Seyyanen zam verdiler, hep muhalefetin bir baskısıyla. Ben de şimdi diyorum ki o zaman neden şu anda Maliye Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı birlikte çalışıyor, iki bakanlık emekliler için çalışıyorken neden bu muhalefet partileri, başta ana muhalefet partisi olmak üzere emekliler gerçekten yolun sonuna geldi, artık dayanamıyorlar, seyyanen farkı verin, Siz vermiyorsanız biz geldiğimizde nasıl rakam veriyorlardı önceden, bayram ikramiyesi gelirsek on beş bin lira yapacağız gibi.
Hı hı. Söylüyorlardı.
Biz bütün emeklilere on bin lira seyyanen fark, yirmi bin lira seyyanen fark. Niye de demiyorlar? Bakın ben rakam kısmını bir kenara bırakın. Şimdi elinizde bir para var. Bu parayı nereye vereceğinize karar vermeniz lazım. Şu anda bunu vatandaşa vermek istiyorsanız önce emeklilere vereceksiniz bunu. Bunun hiç kaçarı yok. Yani yatırımları, bugün yatırımlar tamamen dursun demiyorum ama iki tane köprü yok diye kimse bugüne kadar ölmez. Ama emekli bakın yangın yerine geldi. Pazara, bakkala, sokağa çıkamıyor, evinden çıkamıyor, eline bir kitap alıp okuyacak parayı bile bulamıyor.
Bu arada anket açmıştım ben sizle konuşurken. E, şunu sordum, ne bekliyorsunuz Ocak ayında diye ara ara izleyicilerimizi yoklamaya çalışıyoruz. E, burada emekliye bir artış olursa bunun ne olacağını düşünüyorsunuz diye sorduk. dört yüz seksen iki kişi oy kullandı. En düşük emekli aylığı artışı diyenler yüzde kırk altı, seyyanen zam diyenler yüzde yirmi dört, emek tüm emeklileri refah diyenler yüzde yirmi, fikrim yok diyenler yüzde on. Yani izleyicilerimizin yarısındaki beklenti sadece en düşük emekli aylığının enflasyon oranında arttırılma konusu.
En düşük emekli aylığının enflasyon oranında artışı zaten olacak. Yani orada en ufak e, bir süreç yok. Yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alıyorsunuz şu anda. Ama kendi kök aylığınız diyelim on beş bin lira, on dört bin lira. Bunun üzerine, yani on altı bin sekiz yüz seksen birin üzerine enflasyon farkını verecekler. Bu kesin yani. Zaten yasal olarak bunu açıklamadan da, bununla ilgili bir kanun maddesi yayınlanmadan da artışınız gerçekleşmiyor. Ben öyle şey beklemiyorum. Yani on dört bin lira kök aylığınız, onun üzerine enflasyon farkı verecekler gibi beklemiyorum ben. Ben on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alan herkesin enflasyon farkı kadar en az artış alacaklarını bekliyorum. Bazı sosyal güvenlik uzmanları tersini düşünüyor. Ben öyle düşünmüyorum. on altı bin sekiz yüz seksen birin üstüne en az, yaklaşık olarak söylüyorum, yüzde on dört civarında S S K Bağkurlar için bir artış mutlaka gelecek. Öyle kök aylığa bir artış olacağını düşünmüyorum. Bu artık ölmüş kişiyi bir kere daha öldürmek gibi bir şey. Ama bu tabii e, kimin derdine derman? on dokuz bin iki yüz lira alsanız Ocak ayında Temmuz'a kadar bu maaşla yaşayacaksınız. Bu yaz e, bir kilo meyve alamayan vardı evine emekliler arasında.